Merhaba arkadaşlar, Tinkercad ile tasarım derslerine devam ediyoruz. Bu dersimizde Türk bayrağı yapımını göreceğiz. Onun için bir tane küpü ekliyoruz ve bunların boyutunu yüze, pardon yüz elliye yüz şeklinde ayarlıyoruz. Yüksekliğimiz ise üç birim. Bayrağın zeminini oluşturduk. Şimdi ise bir tane silindir alıyorum. Silindirimin çapını elli birim yapıyorum. Yüksekliğini ise şuradaki zeminin yüksekliği üçtü. Bundan bir fazla, yani dört birim olarak alıyorum. Tabii ki şu köşelerdeki çizgileri gidermek için ise ne yapıyorduk? Silindiri seçtikten sonra silindirin özelliklerinde taraflar sekmesinden bunu yuvarlaklaştırıyorduk. Şimdi C T R L D deyip ya da şuradan çoğalt deyip üzerine tekrar bir tane daha yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra bu ikinci silindirin boyutunu, çapını kırka kırk birim yapıyorum ve yüksekliğini de beş birim yapıyorum. Yaptım. Rengini de değiştirebiliriz. Herhangi bir renk seçebilirsiniz. Zaten delik haline gelecek. Bu iki şekli seçip hizalıyoruz. Hem buradan hem buradan hizalıyoruz. Sonra da bir birim, birkaç birim sağ tarafa doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı birim sağa doğru bunu kaydırıyoruz. Mavi şekli seçiyorum. Delik haline getiriyorum. İki şekli seçiyorum ve gruplandırıyorum. Ay yıldızımın ayını oluşturmuş oldum. Bir eksikle rengi. Rengini de beyaz yaptım mı? Tamam. Şimdi ise yıldızımızı yapabiliriz. Yıldız şeklini alıyoruz. Bunun boyutlarını yirmi üç birim ve yirmi üç birim olarak ayarlıyoruz. Yıldızımızı yüz on derece döndürüyoruz ve rengini beyaz yapıyoruz. Tabii ki yüksekliğini de bunun bu ayla aynı yüksekliğe, yani dört birim olacak şekilde ayarlıyoruz. Şimdi ise hepsini gruplamak kaldı. Ben geliyorum, üç şekli de seçiyorum. Seçtikten sonra gruplamak değil, pardon, hizalamak demek istemiştim.
Bu şekilde hizalıyoruz. Sonra boş bir yere tıklayıp A'ya tıklıyorum. Bir miktar sola kaydırıyorum. Daha doğrusu çok kaydırdık. Yıldızı alıyoruz. Bir miktar da dışarı alıyoruz. Ve Türk bayrağını tamamlamış oluyoruz. Şimdi ise üzerinde bilişim yazan bir bardak tasarlayalım. Onun için Tinkercad'in ana sayfasına geliyorum ve yeni bir tasarım oluşturuyorum. Yeni bir tasarım oluşturdum. Buraya bardak yapımı, bardak yapımı diyorum ve bir tane silindir oluşturuyorum. Silindirimizin çapını elli birim ve yüksekliğini de yine elli birim olarak algılıyor, ayarlıyorum ve buradan taraflar sekmesinden bunu yuvarlaklaştırıyorum. Şimdi bardağın içini yapacağım. Nasıl? Bunu tıklıyorum. Kontrol D ile aynı yerine yapıştırıyorum ve bunun çapını kırk yedi birim olarak ayarlıyorum. Bir miktar yukarı kaldırıyorum. üç birim yukarı kaldırıyorum ve ikisini seçiyorum. Hizalıyorum. Ortada, merkezde hizalıyorum ve içteki şekli seçip delik haline getiriyorum. Bakın delik halinde kaldı. Çünkü bizim işimize yarayacak ilerleyen zamanlarda. Onun için delik halinde kaldı. İçteki delik halindeki kalan e, silindirin boyunu altmış birim yapıyoruz. Ve temel şekiller bölümünden text kısmını alıyorum. Buraya metin bölümünden bilişim yazıyorum. Bilişim yazdım. Bunun boyutunu ayarlamam lazım. Tıklıyorum. Bilişim yazısına tıkladım ve kırk birime yirmi birim olarak bunun boyunu ayarlıyorum. Şimdi bardağımla aynı tarafa bakacağı için şuradan bunu da doksan derece olarak döndürüyorum. Şimdilik bilişim yazısı kalsın. Birazdan buna tekrar geleceğiz. Şimdi ise dıştaki silindire basıyorum. Bir tane daha oluşturuyorum. Bunun boyutunu elli beş birim, yani çapını elli beş birim olarak ayarlıyorum. üç şekli seçiyorum. Ortada hizalıyorum. Ve bunun, yani dıştaki silindirin boyunu altmış birim olarak ayarlıyorum.
altmış birim olarak ayarladıktan sonra bakın bilişim yazısını benim bardağımın içine gömmem lazım. Onun için dıştaki silindire tıklıyorum ve ok işaretleriyle, daha doğrusu rengini değiştirelim önce. Mesela sarı yapalım. Dıştaki silindirin içteki silindir görecek şekilde, pardon. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı birim geriye attım. Bilişim yazısını getirdim. Biraz yukarı kaldırdım. Şimdi ok işaretleriyle içine gömdüm. Çok gömmüyorum. Pardon. Evet, biraz da sola kaydırıyorum. Şu şekilde yaptım. Sonra sarı silindirimi seçtim. Seçtikten sonra bu sefer altı birim geriye. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı birim geriye alıyorum ve eski haline geri döndür-, döndürüyorum. Dıştaki şekli seçiyorum. Delik haline getiriyorum. Ve bütün şekli kapsayacak şekilde bir tane küp ekleyeceğim şimdi. Şekil şöyle oluşturuyorum. Arka planda da bütün şekli ne kadar uzatabilirseniz önemli değil. Sonra yüksekliğini de bakın şu içteki şekil, ilk oluşturduğum şekli geçecek şekilde çoğaltıyorum. Sonra bakın şu dıştaki delik oluşturduğum üçüncü silindir ile Shift tuşuna basılı tutarak dıştaki şekli seçiyorum ve gruplandırıyorum. Gruplandırdım. Pardon, yanlış şekli seçtik galiba. Evet, dıştaki şekli seçiyoruz arkadaşlar. Yani şu şekli seçiyoruz. Sonra Shift tuşuyla beraber kırmızı küpü seçiyoruz ve gruplandırıyoruz. Evet, bu şekilde şöyle uzaktan baktığınız zaman içteki yazının şöyle içteki yazının göründüğünü buradan görebiliyorsunuz. Şimdi ise bir işlemim kaldı. Bütün şekilleri seçiyorum. Seçtikten sonra, pardon, önce dıştaki şekli seçiyorum. Bunu delik haline getiriyorum ve bütün şekilleri seçip gruplandırıyorum. Artık buradaki bilişim yazısının içine gömülü olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Buna kulp da yapabiliriz. Kulp yapmak için şuradaki bunu aldım. Bunu Şuradan tutup doksan derece döndürdüm. Döndürdüm. Pardon, yanlış yerden yaptık. Şuradan tuttum. doksan derece döndürdüm. Bunun boyutunu şöyle yapalım. Bunun boyutunu elli birime, yüksekliğini de kırk birim olarak ayarladım. Bir miktar yukarı kaldırdım ve bunun içerisine içine gelmeyecek şekilde gömdüm. Evet. Biraz daha güzel yapabiliriz. Ve bütün şekilleri seçtikten sonra gruplandırdığım zaman benim bardağım oluşmuş oldu arkadaşlar. Tinkercad ile tasarım derslerine devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.